Hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Kanalımı ilk defa izliyorsan bu içerikte şişman bir kızın hayatını konu alan mukbangler, kombinler falanlar filanlar bol curcunalı, bol anılı videolara hoş geldin. Bugün sizinle birlikte nasıl hazırlanıyorum videosu çekeceğim. Ben yıkandım, böyle pampak oldum. Tırnaklarıma oje sürdüm mor. Ve çok mutluyum. Cildimi nemlendirdim ama bir sürü sivilcem çıktı. Neden biliyor musunuz? Bugün özel bir gün. Nedenini biliyor musunuz bilmiyorum ama bileceğinizi hiç düşünmüyorum. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. İşte dört aydır görmediğim erkek arkadaşımı almaya gidiyorum. Evet. dört aydır beni görmüyor ve ben çocuk geldiğinin üzerine on kilo aldım. Alkışlıyoruz. Bakın şu yağlara bakın. Ay göbeğim. Ben bayağı mutsuzum. Neyse, hiç moralmanlarımı bozamayacağım. Mutluyum. Sevgilim geliyor. Görmemişim bir sevgilisi olmuş. Kafamda köpekli havlum. Ayağımda pandif terliklerimle çok iyiyim. Güne puanım on. Evet arkadaşlar, hiç yıkamadığım fondöten süngerimle başlıyorum. Tabii yıkıyorum da senede bir, özel günlerde. Yılbaşına girmeden önce yıkarım. Fondöten olarak ne kullanacağım? Farmasinin Pro'suyla. Şu benim şeyim var ya, Wet n Wild. Onun fondötenini karıştırıyorum. Şöyle kızılderililer gibi sürüyoruz. Tamam, bunu sürdük. Bu çok kalıcı değil ama benim cildime mis gibi oluyor. Ve bu fondöteni fıçı fıçı yaparak abanıp sürüyoruz. Aslında bugün birazcık çok heyecanım var. Çünkü gerçekten sevgilimle buluşmayalı dört ay oldu. En son doğum günümde geldi işte Eylül'de. Bildiğiniz üzere uzak mesafe ilişkisi gerçekten çok zor. Tavsiye etmiyorum. Çünkü özlüyorsunuz. Malum korona da var. Ama inşallah korona olmamıştır uçakta falan ya da ondan öncesinde. Ya bu beni birazcık üzer. Çok heyecanlıyım. <clears throat> Bir Türk Hava Yolları'ndan bilet aldı. O ertelendi. İşte şimdi de Pegasus'la gelecek. Şu an uçakta, telefonu kapalı. Gerçekten heyecanlıyız. Çocuğa fondöten öptüreceğiz. Evet. Çünkü madem kilo aldım diyorum ki ay ne kadar şu an kötüyüm. Dur kapatma kapatma bacım. Madem kilo aldım dedim ki ayrıntıyı üste çekeyim. Hani buradan bari bir şeyler kazanayım. İnşallah. Bunu da alnımızın akıyla, nazar dualarınızla, kem gözlerinizle çözeceğiz. Şimdi ben bunu biraz dağıtıp geliyorum. Fondöteni sürdüm. Şu saçımdakini de atayım. Evet, bunu da attık şuraya, yatağın üstüne. Ya şimdi şey diyecekler işte çok özensizsin falan da yani. Siz niye toplusunuz? <clears throat> Şurada bir yağım var. Ondan acık alıyoruz. Fıç fıç yapıp saçımıza sürüyoruz.
Hmm. Hmm. Size bir müjde vereyim mi? Salih'i annemlerle tanıştıracağım. Onu çekeyim mi sizin için? İstiyorsanız çekerim. Ya ilk tepkilerini falan. Babam yanımda erkek sinek bile görse sünnetçiye dönüşüyor. İşte seni sünnet ederim falan <laughs> muhabbetine giriyor. Küçüklüğümden beri bu böyle. Bu böyle olduğu için yanıma hiç erkek yaklaştırmadı. Sağ olsun canım babam. Yine burada farmasinin bir kapatıcısı var. Bu arada sevgili farmasi satıcıları, bana parfüm gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Çok sevinirim. Yüzsüzlüğe bak. <clears throat> Bu arada bildiğiniz üzere bizim Salih'le yıl dönümümüz, dönümümüz. Ay ben konuşamıyorum bugün. Ama heyecanıma verin lütfen. Çok bir şeyim. Birazcık heyecanlıyım. Abanıyoruz. Hava da yağmurlu şansıma. Ve benim cildim, saçım yağmurda şey tutmaz. Boya. Bu beni biraz üzüyor. Kiprik yapıştıracaktım ama düşündüm ki şimdi kipriğin birisi böyle kalır, birisi böyle. Rezil oluruz. Hiç gerek yok. <laughs> Zaten çocuk fake'likten hoşlanmıyor. Heyecan. Çok heyecanlı. Aslında var ya, keşke o da vlog çekse gelirken ama sıfır heyecan. Niye heyecanlanmıyorsun Salih? O yüzden beni biraz üzüyorsun. <clears throat> Saçlarımız tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Biraz kontür yapacağız. Biraz değil, bayağı yapacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü kilo aldım. Kilonun çözümü diyet değil, kontürdür. Bunu sakın unutmayın. Burayı böyle simsiyah yapıyoruz, tamam mı? Burayı da böyle kararttık. Tamam. Bakın hemen inceldim. Şurayı da şöyle yaptık. Bana diyorsunuz ya işte göz makyajını nasıl yapıyorum? Aşklarım, ben uğraşmıyorum göz makyajıyla. Ne yapıyorum biliyor musun? Parmağımla olan böyle pıtı pıtı yapıyorum. Hatta bayağı sürüyorum. Eşitsiz ama benim cildim emiyor. Her şeyi iliği kemiği sömürüyor.
Değil miydin? İşte çizgili giyin, renkli giyin diyen. Yani yaptığımı yapmayın, dediğimi yapın. Yani gelgitli insanlar. Ben de insanım. Bazen unutuyorsunuz benim de etten kemikten olduğumu. İşte o kameralarda gördüğünüz makyaj tamamen bu arkadaşlar. Böyle abanıyorum her şeye. Bak, çünkü benim şey çizgim yok. Hani mesela sizin şöyle ya gözleriniz. Benim öyle değil. Benimkiler düşük. Böyle abanıyoruz. Abandık. Bence güzel oldu. Birazcık da sim dökelim mi? Uf. Ve size bir şey daha soracağım. Siz makyajınızı nasıl yapıyorsunuz? Önce fondöteni mi sürüyorsunuz yoksa ilk göz makyajını yapıp ondan sonra mı fondöten sürüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Bu arada dünyanın en kıymetli şeyi varsa o da erkek arkadaşınızın sanırım ailenizi sevmesi ya da onun ailesinin sizi sevmesi. Çünkü bizim Türkiye'de bildiğiniz üzere evlilikler ya da ilişkilerde aileler de birbiriyle ilişki <laughs> yaşamaya başlıyor. Manasız bir şekilde.
Mesela şey var ya. <laughs> Salih'in annesi bana şey demişti. Biz biriyle küsünce sen de küseceksin. Ben şeyim. Tabii ama Salih beni, hatta burayı söylersem belki ben sinirlenebilir. Annesinin küs olduğu biriyle tanıştırdı ilk kez. <laughs> Bunu silmemi isteyecek belki ama silmeyeceğim. Hayır Salih. Özür dilerim. Ya bence burayı kimse izlemez. Ya o yüzden <laughs> çok hani cidden böyle hani sen küssen o da küsmeli. Çünkü biz artık bir aileyiz. Ya bilmiyorum, bu şeyler güzel şeyler aslında. Hani umarım gerçek aşkı buluruz. Çünkü ne bileyim bu dünyada herkes, insanın bir okul aşkı oluyormuş. Bir de gerçek dünyada bulduğu aşk, yani işte güç, pazarda falan bulduğu aşk oluyormuş. Bir bilgiyi daha paylaşayım mı sizinle? Genelde okul çağından işte yirmili yaşlara kadar gelen ilişkilerde evlendikten sonra aldatmalar daha çok görülüyormuş. Nedeni de şuymuş. Okula gittin ve gözünü açar açmaz bir çocuğa aşık oldun. O senin aslında aşkın değil de çocukken hayranlık duyduğun bir şey oluyormuş. Kız da olsun erkek de olsun. Ve sadece ilk şeyleri onda paylaştığın için sen bunu aşk sanıyormuşsun. Ben bunu ilk kez duymuştum ve gerçekten düşününce de hak verdim. Ama tabii aşk evlilikleri de olabilir. Ama sonra vakit geçirdikçe hani evliliğin ciddiyetini fark ettikçe gözün dışarılara kayabiliyormuş. Bu ne kadar doğru bilmiyorum. Ve rengi eyelinerım var. Buna da ince bir fırça bulalım. Şurada buldum. Bununla yapmışım daha önce. Bu da çok zor biliyor musunuz? Hani ne bileyim <laughs> aşık oluyorsun ve şunu da anlamıyorum. Bakın bugün hep şey olsun. Hani anlamadığım şeylerden yola çıkalım. Çocuk diyelim on senelik ilişkiden çıkıyor ve üç ay içinde evleniyor. Şaka gibi. Hani o hazırda mı oluyor yoksa ne bileyim aman uzatmayayım deyip mi evleniyor onu bilmiyorum. Ama genelde böyle oluyor. Uzun ilişkiden çıkanları gördüğünde iki üç ay içinde evleniyorlar. Niye? Neden? Bunu çok merak ediyorum. Bunun sırrını bilen varsa bana yazsın. Hani ya da öcü almak için bir ilişkiye başlıyor sonra ona aşık mı oluyor? Ama şuna da katılmıyorum. Çekemedim ben eyeliner'ı. <laughs> Gaza geliyorum. Ama şuna da katılıyorum. Galiba hani bir ilişkiden çıktım nasılsa deyip uzatmak istemiyorlar. Günlük ilişkileri, mesela benim arkadaşım uzun bir ilişkiden çıktı. Sonra Tinder'dan bir kız buldu ve kıza aşık oldu. Tek gecelik ilişkiydi ve kıza aşık oldu. Şaka gibi değil mi? Ben de anladım ki Tinder'dan gerçekten bir şeyler düşüyormuş. <laughs> Yani yaptığına göre demek ki düşüyor. Neyse. <clears throat> Makyajımız harika oldu. Şimdi ben yüzüne birazcık body spray sıkmak istiyorum. Çünkü öptüğünde fondöten yerine Melis koksun. Çiçek gibi kokayım. Evet, bunu sıktım. Böyle geçiyoruz içinden. Geçtik. Biraz yüzüm yandı.
Ama bence makyajım tatlı oldu. Şimdi allık kısmına geçeceğiz. Farmasinin bende bir şeyi var. Bu arada arkadaşlar bunlar hani niye farmasi demeyin. Pahalı ürünler de var ama şöyle de bir durum da var. Hoş ben çakma falan hiç fark etmez. Her şeyi kullanırım da. Hani Maybelline falan da var. Pahalı demek istediğim o. Hani iyinin kötüsü. Pardon, kötünün iyisi de var. Ama ne bileyim şu an herkes bunları bulabiliyor ya. O yüzden ben de bunları kullanmak istedim. Yoksa Maybelline'imiz de var. Şimdi bir şey söyleyeyim, ben bunu nasıl dağıtacağım bilemedim. Neyse, hiç üzülmeden dağıtıyoruz. Hazır mısınız? Ama burnum da şurasında şey görünüyor ve beni sinir etti. Aynamız da var kız. Aynaya bakıp süreyim. İnce dudaklarına kastır. Bu arada dudaklarını yaptıran varsa bana aşağı yorum olarak yazabilir mi bu detayları? <clears throat> Bu arada saate de çok az kaldı. Ben hazır değilim. Bu da neymiş? Pastel sıfır dokuz. Evet, şey gibi olmuş yani, Joker gibi. Bunu ekran görüntüsü yapayım. <laughs> Halledemeyeceğiz bir şey değil. Bence oldu. Neyse, bir şüpheniz olmasın ki saçlarımı kurutup geliyorum.
Evet sevgili bebekler, saçım ve makyajım bitti. Tepeliği nereden sorarsanız söylerim, aşağıya yorum olarak bırakırım. Hoş biliyorsunuz saç videoma gidebilirsiniz. Direkt onu izleyin aynen. Şimdi geçiyoruz sıradaki kombine. Şimdi süslendik, hazırlandık. Sırada <clears throat> kıyafet var. Kıyafetimi hemen şöyle gösteriyorum. Şöyle bir bodysuit'im var. Şöyle harika bir bodysuit. Şimdi bunu geçiriyorum. Hazır mısınız? Bir, iki. Evet, harika bir bluzumla karşınızda. Cidden bodysuit. Şu an gösteremem size. Ama inanılmaz tatlı. Hemen şöyle bağlıyorum. <clears throat> Gene meme linci geleceğine o kadar eminim ki. Ama çok güzel abi. Ne derseniz deyin. Böyle tatlış. Şimdi geçiyorum altıma. Hangisi olur? Kırmızı mı? Mı? Ama ikisini giydim. Sıra şimdi küpelerimde. Arkadaşlar küpeyi çok sormuşsunuz. Küpeyi ben kuyumcudan aldım. Hani o yüzden yardımcı olamayacağım. Ama yani gösterirseniz kuyumcularda bulabilirsiniz. Galiba burma diye geçiyor. Şöyle hazırım. Harika bir kombin olduğuna o kadar eminim ki. Tatlış bir kombin yaptım. Çanta olarak da ne alacağımı bilmiyorum. Ama kombinim böyleydi. Lütfen kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ben şimdi sevgilimi almaya gidiyorum. Sizi seviyorum. Tabii unutmadan parfüme de bir boca edelim. Parfüm... Aha! Nazar. Yemin ederim nazar. Bacaklarımıza falan her yerimize. Oh! Sıktık. Evet. Umarım kombinimi ve benimle hazırlanın videosunu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bayın. Umarım Salih beni beğenir. Sizce beğenecek mi? Ben üste bayıldım da bilmiyorum. Şöyle gösterdim.